Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. KPSS ortaöğretim adına güzel denemelerdir bunlar, güzel sorulardır. Bu sorulara dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunları güzelce takip edersek sizlerin faydasına olacaktır değerli dostlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuza başlayalım. Türk adının hangi anlama geldiği konusunda birçok araştırma yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Türk adının anlamıyla ilgili ortaya konulan görüşlerden değildir denmiş. Burada değerli arkadaşlar siyasi teşekküllü halk bu Ziya Gökalp'e ait bir görüştür. Mihver Çin kaynaklarında geçmektedir. Olgunluk çağı bu Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde geçmektedir. Güç kuvvet değerli arkadaşlar Uygur kaynaklarında geçiyor. Bozkurt burada yoktur. Bozkurt Göktürklere ait bir destandır. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Kubbetül İslam şehirleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu soruya dikkat ediyoruz. Bu soru önemlidir. Kubbetül İslam şehirleri neydi değerli arkadaşlar? Belh Afganistan'da bulunmaktadır. Buhara neredeydi? Bu da Özbekistan'da bulunuyordu. Ahlat'ta değerli arkadaşlarım Anadolu'da bulunmaktaydı. Burada Kubbetül İslam şehirleri Belh, Buhara ve Ahlat'tır. Cevabımız A seçeneği olacak. Bu bilgiye dikkat ediyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 1. Türk Beyliklerinin özellikleri arasında gösterilemez sorusu sorulmuş. Bakalım. Anadolu'da Türkleşme sürecini başlatmışlardır. Evet arkadaşlar, 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan'ın direktifiyle birlikte ne olacaktı? Artık beylikler Anadolu'da Türkleşme sürecini başlatacaklardı. Burada bunu alıyoruz. Komutanlarının isimleriyle bilinirler. Evet, misal Saltuklar Saltuk Gazi, Mengücekler Mengücek Gazi, Çaka Beyliği Çaka Bey. Bunlar komutanlarının isimleriyle kurulmuş beyliklerdir. Bu bilgimiz de doğru olacak. Ele geçirdikleri bölgelere Türkçe isimler vermişlerdir. Orayı Türkleştirip İslamlaştırıyorlar. Bu da doğru. İslamiyet'in Anadolu'da yayılmasına etkili olmuşlardır. Daha önce dediğim gibi bu noktada Anadolu'da İslamiyet'i yayıyorlar. Bu bilgimiz de doğru. Moğolların Türkleşmesine etkili olmuşlardır. Bu bilgimiz yanlıştır. Moğolların Türkleşmesinde değerli arkadaşlarım Uygurlar oldukça etkili olmuştur. Cevabımız o yüzden E seçeneği olacak. Birinci Türk beyliklerinin özellikleri arasında E seçeneği yoktur. Bir diğer sorumuza bakalım. Bilgilerine göre Osmanlı Devleti için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sorusu sorulmuş. Bakalım. Tarihçi Aşık Paşazade'nin anlatımındaki ülkesini adaletle yöneten Osman Gazi, fethettiği beldelere kadı ve subaşı tayin etti. Hutbe okutarak vergi ve kanunları düzenledi. Tımar uygulamasını başlattı. Bursa'yı fethettikten sonra en büyük kiliseyi camiye, en büyük manastırı medreseye dönüştürdü.
Değerli arkadaşlarım, burada soruda büyük olasılık hata var. Burada Osman Gazi demiş ancak burada Bursa'yı fetheden Osman Gazi değil. Tımar uygulamasını başlatan da Osman Gazi değil. Değerli arkadaşlarım, başka ne vardı? Burada bu soru büyük olasılık hatalı değerli arkadaşlar. Bu soruyu o yüzden geçiyorum. Başka sorularla devam edelim. Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır seferi sonucunda Kahire ve Mekke'de bulunan mukaddes emanetler İstanbul'a getirilmiştir. Bugün mukaddes emanetler Topkapı Sarayı'nın hangi bölümünde bulunmaktadır sorusu sorulmuş. Değerli arkadaşlar, Mukaddes İttifak Topkapı Sarayı'nın Hırkayı Saadet Dairesi'nde bulunmaktadır. Cevabımız o yüzden A seçeneği olmuş olacak. Kubbe altı neydi? Bu da Divan-ı Hümayun toplantılarının yapıldığı yerdir. Kubbe altı. Harem, bu da saray kadınlarının Valide Sultan Haseki ve cariyelerinin bulunduğu yerdi. Şehzadegan, bu da değerli arkadaşlar saray içinde şehzadelerin eğitiminin aldığı yerdir. Birun'da hepinizin bildiği üzere devletin yönetimsel bölümüydü. Bu bölümdekiler her gün çalışmak için saraya gelen giden bireylerden oluşmaktaydı. Cevabımız A seçeneği olacak. Hırkayı Saadet Dairesi mukaddes emanetler burada bulunmaktadır. Bir diğer sorumuza bakalım. 15. yüzyılda Edirne Tunca Nehri kenarında yaptırılan akıl hastalarının su, müzik ve kuş sesiyle tedavi edildiği Mimar Hayrettin'e yaptırılan hastane aşağıdaki padişahlardan hangisi tarafından yapılmıştır? Sorusu sorulmuş. Değerli arkadaşlar, bu soru oldukça önemlidir bence. Bu kimin zamanında yapılıyordu? Suyla tedavi, müzikle, kuş sesiyle tedavi akıl hastalarının. Bu 2. Beyazıt döneminde yapılan bir darüşşifadır. Cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Bu 2. Beyazıt Külliyesi Mimar Hayrettin tarafından yaptırılmış oluyor değerli dostlar Edirne'de. Bir diğer sorumuza bakalım. Barok üslubu kullanılarak inşa edilen ilk camidir. Lale Devri'nde yapımına başlanan eser 3. Osman döneminde tamamlanabilmiştir. Özellikleri verilen yapıyı bize soruyor burada. Değerli arkadaşlar, Barok, Rokoko üslubuyla kullanılarak yapılan ilk camimiz Lale Devri'nde başlıyor. 3. Osman zamanında tamamlanıyor. Bu neydi değerli arkadaşlarım? Nuru Osmaniye Camii'ydi. Cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Nuru Osmaniye Camii'ni unutmuyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde tarih, coğrafya, hukuk ve matematik, maliye alanlarında çalışmaları bulunan UNESCO tarafından 2011 yılı kendisine atfedilen Cihan Nüma, bu eseri unutmuyoruz, adlı eseri kaleme almış ünlü Türk bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu sorulmuş. Değerli arkadaşlar, 17. yüzyılda yaşamış 4. Murat döneminde. 4. Murat döneminde Cihan Numa, Fezleke, Keşfi Zunun gibi eserleri kaleme alan kimdi? Katip Çelebi'ydi değerli dostlarım. Cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun İlmiye, Seyfiye ve Kalemi sınıfına mensup yöneticilerden oluşmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Seyfiye sınıfına mensup üyelerin görevleri arasında yer aldığı savunulamaz sorusu sorulmuş. Bakalım. Orduyu komuta etmek, evet, Seyfiye sınıfı içerisinde yer almaktadır. Divana başkanlık etmek, Sadrazam Fatih'ten itibaren, bu da doğru. Fethedilen arazilerin kayıtlarını tutmak, değerli arkadaşlarım, bu Seyfiye sınıfı değildir. Seyfiye sınıfı neydi? Yönetim ve askerlik işlerinden sorumlu sınıftı. Değerli arkadaşlarım, bu sınıf üyeleri fethedilen arazilerin kayıtlarını tutmuyorlardı. Kayıtları kim tutuyordu? Kalemiye. Yazalım. Kalemiye sınıfı tutuyordu. Burada tutan da kimdir? Nişancı değerli arkadaşlar. Nişancı tutuyor buradaki kayıtları. Diğerlerine bakalım. Cevabımız C seçeneği bu arada. Divanda alınan kararları Yeniçerilere iletmek, donanmaya komut etmek. Bunların A, B, D ve E şıkkımız vardır. Ancak C şıkkımız yoktur. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Karlofça Antlaşması'nın tarihi 1699 maddelerinden olduğu savunulamaz? Bakalım, 1699 Karlofça Antlaşması İngiltere ve Hollanda elçilerinin aracılığıyla, bunu unutmuyoruz. İngiltere ve Hollanda aracılık yapıyor. Görüşmelerin sonunda Osmanlı ile Avusturya, Venedik, Lehistan arasında imzalanmıştır. Buradaki önemli bilgimiz de neydi? Rusya bu anlaşmada yoktur. Tamam mı? Bu anlaşmada yoktur. Rusya bir sene sonra 1700 tarihinde İstanbul Antlaşması ile birlikte imzalayacaktı. Bir sene sonra Karlofça'da Rusya yok. Şimdi maddelerine bakalım. Mora Yarımadası, Dalmaçya kıyıları, Ayamavra Adası Venedik'e verilecektir. Bu bilgimiz doğru. Podolya ve Ukrayna Lehistan'a verilecektir. Bu bilgimiz de doğru. Azak Kalesi Rusya'ya verilecektir. Bilgisi yanlıştır. Burada ne demiştim ben size? Rusya Karlofça Antlaşması'nda yoktu. Bir sene sonra 1700 İstanbul Antlaşması'yla değerli arkadaşlar verecekti. Burada cevabımız C seçeneği olacak. Antlaşma Avusturya'nın garantörlüğü altında olacak değerli arkadaşlarım. Bu da doğru. Temeşvar ili Banat Yaylası hariç bütün Macaristan Erdel Avusturya'ya verecektir. Bu bilgimiz de doğrudur. Karlofça sorusu genellikle Rusya eksenli sorulur. Rusya yoktur. Buna dikkat edin değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin 20. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde görüldüğü savunulamaz? Yani bize 1900'lü tarihleri soruyor. Bakalım şimdi 1900 tarihlerde neler olmuş, neler olmamış. Hükümet meclise karşı sorumlu olmuştur.
Evet arkadaşlar, bu doğru. Kuzey Afrika'daki ilk toprak parçası kaybedilmiştir. İlk toprak parçası 1830 tarihinde değerli arkadaşlarım. Cezayir. Cezayir, Kuzey Afrika'daki ilk toprak kaybımız. Bu 19. yüzyılda oluyor. Bize 20'yi soruyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Diğerlerine de bakalım. Rauf Orbay Hamidiye kahramanı olarak ünlenmiştir. Bu bilgimiz doğru. Balkan Savaşları sonucunda kutsal topraklar kaybedilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda Ege Denizi'ndeki hakimiyet sona ermiştir. Bu bilgimiz de doğru değerli arkadaşlar. 20. yüzyılda hangi olaylar oluyordu? İkinci Meşrutiyet ilan ediliyor. 1909 anayasa değişiklikleri oluyor. 31 Mart vakası çıkıyor. Trablusgarp Savaşı çıkıyor. Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı bu noktada yer alıyor. Ancak ilk toprak parçasının kaybedilmesi Kuzey Afrika'da Cezayir'dir. Son toprak parçası deseydi Trablusgarp'tı. Buna dikkat ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Balkanlarda en son kaybettiğimiz yerde Arnavutluk'tu. Bu üç bilgiyi asla unutmuyoruz. Kuzey Afrika'ya dikkat ediyoruz. İlk toprak parçası neymiş? Cezayir'miş. Bu her an karşınıza çıkabilir. 2020 ön lisansa Arnavutluğu sordular. Belki size Kuzey Afrika'yı sorabilirler. Buna dikkat edin. Bir diğer sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Yukarıda verilen gelişmelerin hangileri Tanzimat döneminde meydana gelmiştir? Tanzimat dönemi neydi? 1839-76 dönemini kapsamaktaydı. Bu dönemde Abdülmecid, Abdülaziz, 5. Murat tahtta bulunmaktaydı. Şimdi bakalım. Gayrimüslimlerin devlet yönetimine katılması, yabancı uyrukların toprak satın alabilmesi, ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayınlanması. Tersten başlayalım değerli arkadaşlar. İlk özel gazete Tercüman-ı Ahval ne zamandı? 1860 senesinde oluyordu. Yabancı uyrukların toprak satın alabilmesi bu 1856 tarihinde olacak. Gayrimüslimler değerli arkadaşlarım devlet yönetimine katılması bu değerli arkadaşlarım Tanzimat döneminde değiller. Tamam, 1876'da, ancak 1876 yılında 2. Abdülhamit geçecek. Tanzimat dönemi tam o senede bitiyor. 2. Abdülhamit zamanına denk geliyor bu, tamam mı değerli arkadaşlar? Buna dikkat ediyoruz. Yani bu birinci meşrutiyet. Birinci meşrutiyet zamanı. O yüzden biri alamayız değerli dostlar. Yalnız 2-3 olmuş olacak cevabımız, 2-3'ü alıyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde 1909 Anayasa düzenlemesi içerisinde yer almaz diyor. Bakalım, padişahın mecliste anayasaya uyacağına dair yemin etmesi. Evet, bu doğru. Padişahın mutlak veto yetkisinin kısıtlanması. Değerli arkadaşlarım, bu da doğru. Yasama yetkisinin meclise geçmesi. Bu da doğru.
Padişahın sürgün yetkisinin kaldırılması. Bu da doğru. Ayan Meclisi üyelerinin padişah tarafından seçilmesi. Değerli arkadaşlarım, bu 1876 Anayasası'na göreydi artık. Padişah tarafından seçiliyordu. Bu durum 1909 anayasa düzenlemesine değişmiştir. Bu değişiklikle birlikte padişahın yetkileri kısıtlanıyor artık. 1876 Anayasası daha demokratik hale getirilmiş oluyor 1909 değişikliğiyle birlikte. Burada cevabımız E seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Milli Mücadele döneminde Cevat Dursunoğlu ve Kazım Yurdalan'ın istifa ederek Mustafa Kemal ve Rauf Orbay'ın Doğu Delegesi olarak Erzurum Kongresi'ne katılmasını sağlamalarıyla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Bu paragrafta verilen bilgi birçok sınavda çıktı değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal ve Rauf Orbay hangi kongrede katılabilmek için Cevat Dursunoğlu ve Kazım Yurdalan istifa etmiştir? Sorusu soruldu. Erzurum diyeceğiz. Mustafa Kemal <clears throat> değerli arkadaşlarım Rauf Orbay'la birlikte Erzurum Kongresi'ne katılabilmek adına kimler istifa etmiştir? Bu soru da çıktı. Orta öğretime çıkmadı ancak çıkabilir size her an değerli arkadaşlarım. Çıkmış soru çıkacak sorudur. O yüzden dikkat ediyoruz. Sorumuza dönecek olursak tekrar. Burada değerli arkadaşlar burada ne amaç, ne sağlamak istemiştir bu durumla ilgili? Burada istifa ederek burada resmiyet kazandırılmak istenmiştir. Değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi 1. İnönü Muharebesi sonrası meydana gelen gelişmeler arasında yer almaz sorusu sorulmuş. Bak bakalım. Batum'un Gürcistan'a verilmesi. Evet değerli arkadaşlar. İlk tavizimizdir Batum. Evet, Batum 1. İnönü Muharebesi sonrasında veriliyor. Türkiye teriminin ilk kez kullanılması değerli arkadaşlar 1. İnönü Muharebesi değil. Bu ne zamandı? Gümrü. Gümrü Anlaşması'yla birlikte Türkiye terimi ilk kez kullanılmış olacak 1920 senesinde. Cevabımız B seçeneği olacak. Diğerlerine bakalım. Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi, İsmet Bey'in rütbesinin generalliğe yükseltilmesi, Afgan Dostluk Antlaşması'nın imzalanması, bunlar 1. İnönü Savaşı sonrasındadır. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak Gümrü ile birlikte. Bunu unutmuyoruz. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bakalım. Aşağıdaki inkılap hareketlerinden hangisinin laik sistemin yerleştirilmesine yönelik olduğu savunulamaz diyor. Halifeliğin lağvedilmesi, kaldırılması yani. Evet, bu laik sistemin yerleştirilmesine yöneliktir. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü, Şeriye ve Evkaf nezaretinin kaldırılması, tekke ve zaviyenin kapatılması. Değerli arkadaşlar, bu dördü de laik sistemin yerleştirilmesine yöneliktir. Diğerine bakalım. Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'nın kurulması. Değerli arkadaşlarım, burada ordunun yönetimden ayrılması amaçlanıyor.
Ve cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılıdır bu. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. 1 Kasım 1928'de kabul edilen yeni Türk harfleri ilk olarak hangi gazetede tatbik edilmiştir? Yani basılmıştır diyor. Uygulanmıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, cevabımız ne olacak? Mardin Gazetesi. Mardin Express Gazetesi yeni Türk harfleri ilk kez burada tatbik edilmiştir. Cevabımız D seçeneği olacak. Diğer gazeteleri de açıklayalım. Albayrak neydi? Erzurum Kongresi sonrasında çıkarılan gazeteydi. Ceride-i Resmiye neydi? Bu da resmi gazetedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Açık Göz neydi? İstiklal Marşı'nın yayınlandığı gazetedir. Kastamonu'da yayınlanıyor. İrade-i Milliye neydi? Bu da Sivas Kongresi sonrası çıkarılmış gazeteydi. Değerli arkadaşlarım, temsil heyetinin yayın organıydı. Burada cevabımız D seçeneği Mardin olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki inkılapların hangilerinde batıya uyum sağlama amacı bulunmaktadır? Bakalım. Miladi takvimin kabulü 1926 senesinde. Evet, burada batıya uyum sağlama amacı vardır. Beynelmilel Erkam, uluslararası rakamların kabulü, Medeni Kanunun kabulü değerli arkadaşlarım. Bunların hepsi inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır. Ve burada batıya uyum sağlanmak amaçlanmıştır. Cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Para arzını kontrol etmek, para basımını gerçekleştirmek ve ulusal bir para politikası gerçekleştirmek amacıyla açılan kurum. Bu değerli arkadaşlar 1930 senesinde para arzını kontrol etmek, para basımını gerçekleştirmek için ne açılıyordu? Merkez Bankası açılmış oluyordu değerli arkadaşlar. Günümüzden de aklınıza gelebilir bu soru. Bir diğer sorumuza bakalım değerli dostlarım. Cumhuriyet döneminde ilk genel nüfus sayımı hangi yıl yapılmıştır sorusu sorulmuş. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet döneminin ilk genel nüfus sayımı 1927 tarihinde yapılmıştır. 1927'de nüfusumuza yaklaşık 13.5 milyondu yanlış hatırlamıyorsam. Burada cevabımız 1927 olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. 1936'daki Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanmasının etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu sorulmuş. Burada değerli arkadaşlar 1936'da burada tarihler önemlidir. Neye yaklaşıyor? 1939 İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesleri yavaş yavaş gelmeye başlamış 36'da. Peki Montreux'ün imzalanmasında etkili olan gelişme nedir? Burada İtalya'nın Akdeniz'de yayılmacı siyaset izlemesidir değerli arkadaşlar. İtalya ve Almanya bu dönemde artık yayılmacı siyaset izleyerek İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasında etkili olmuş olacaklar. Burada özellikle İtalya'nın Akdeniz'de yayılmacı siyaset izlemesi Montreux'ün imzalanmasında etkilidir. Sadece İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması da değil. Zaten başlamıyor da burada. Daha 3 sene var. Burada Akdeniz'deki yayılmacı siyaseti izlemesi Montreux'ün imzalanmasında etkilidir değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi milliyetçilik ilkesi ile ilişkilendirilemez? Soru sorulmuş. Bakalım. Darülfünun'un İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülmesi, Türk Dil Kurumu'nun açılması, Soyadı Kanunu'nun kabulü, Medeni Kanun'un kabulü, halifeliğin kaldırılması. Burada değerli arkadaşlar, Darülfünun'un İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülmesi milliyetçilik değil burada. İnkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Çünkü burada Batı ile bilimsel uyumu yakalamaya yöneliktir değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği. Hatta 33 reformuyla birlikte 1933 Albert Malche getiriliyordu. Hatırlayacağınız üzere üniversite reformu yapılıyordu. O yüzden bu milliyetçilikle ilgili değildir. Türk Dil Kurumu'nun açılması burada milliyetçilikle alakalıdır. Burada Türk Dil Kurumu diyor zaten. Soyadı kanununun kabulü nasıl milliyetçilik olabilir diye düşünebilirsiniz. Burada Türkçe soyadlar veriliyor arkadaşlar. Yabancı soyadlar verilmiyor. O yüzden milliyetçiliği kapsamaktadır. Medeni kanun ve halifeliğin kaldırılması da milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Yukarıdakilerden hangileri Musul sorunu ile ilgili gelişmeler arasında yer alır diyor. Bakalım. Etapli sorunu neydi? 1930 senesinde nüfus mübadele sorunuydu. Yunanistan'la yaşadığımız bir sorundu. Yunanistan'la. Adana görüşmesi değerli arkadaşlarım Musul sorunuyla ilgili değildir. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda olacak. Brüksel hattı ise hatırlayacağınız üzere Haliç Konferansı'nda Musul sorunuyla alakalı bu noktada hat çiziliyordu. Daha sonra da 1926 senesinde Ankara Antlaşması imzalanıyor ve Musul sorunu çözülmüş oluyordu. Bu da yalnız 3 alıyoruz. Cevabımız yalnız 3 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Ağustos 1905'te Rusya Müslümanları 1. Kongresi'nin toplanmasında şahsiyetlerden hangileri etkili olmuştur? Bakalım değerli arkadaşlar. Burada Yusuf Akçura ve İsmail Gaspralı bu kongrenin toplanmasına etkilidir. Ancak Ziya Gökalp burada yoktur değerli arkadaşlar. Burada cevabımız 1 ve 3 olacak.
Bir diğer sorumuza bakalım. Burada iki kere konmuş değerli arkadaşlar. Şurayı görmeyebilirsiniz. Türk dış politikasındaki dönem olay eşleştirmelerinde aşağıdakilerden hangisi yanlış verilmiştir? Sorusu sorulmuş. Bakalım. İki savaş arası Cenevre Silahsızlanma Konferansı'na katılması. Evet arkadaşlar, iki savaş arasında ne oluyordu? 1928 tarihinde. Zaten iki savaş arası dönem ne zamandı? 1918 1939 arasıydı. Cenevre'de 1928'de olduğu için iki savaş arası dönemdir. Doğrudur. İkinci Dünya Savaşı Avrupa Ekonomi Topluluğu'na adaylık başvurusu. Değerli arkadaşlar, 1957 yılında Türkiye 1957 yılında kurulan Avrupa Ekonomi Topluluğu'na Demokrat Parti döneminde 1959 senesinde adaylık başvurusunu yapacak. Yani bu İkinci Dünya Savaşı'nda değildir. Cevabımız B seçeneği olacak burada. Soğuk Savaş, Bağdat Paktı'nın merkezinin Ankara'ya taşınması. Değerli arkadaşlarım, daha sonra CENTO ismini alacak. Evet, bu doğrudur. Soğuk Savaş döneminde, yumuşama döneminde Kıbrıs Harekatı başlıyor. Küreselleşen dünyada da Gümrük Birliği'ne katılma oluyor 1996 senesinde. Oluyor değerli arkadaşlar. Kıbrıs'ta 1974'te yaşanacak. Cevabımız B seçeneği olmuş olacak. Burayı yine görmeyin değerli arkadaşlar. Camp David Antlaşması'nın imzalanması sürecinde etkili olan rol alan İsrail ile masaya oturarak yaklaşık 30 yıl süren savaşları sonlandıran ve Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen Mısır Devlet Başkanı hangisidir? Bu oldukça önemli sorudur. Değerli arkadaşlarım, Çağdaş'ta her an karşınıza çıkabilir. Buna 5 yıldız atıyorum. Bu soru oldukça önemlidir. Değerli arkadaşlar, burada sakın sakın Cemal Abdülnasır'a düşmeyelim. Tamam, Mısır var ancak burada Camp David Antlaşması'nda Cemal Abdülnasır yoktur. Burada kim vardı? Enver Sedat vardı değerli dostlar. 1978'de Camp David Antlaşması'nda burada imzalıyor İsrail'le ve Nobel Barış Ödülü'ne adaylık layık görülüyor. Mısır Devlet Başkanı Enver Sedat. Burada sakın Cemal Abdülnasır'a düşmüyoruz. Artık son sorumuza gelelim değerli arkadaşlar. Yine şurayı görmeyin. Aşağıdakilerden hangisi Sovyet yayılmacılığına karşı Soğuk Savaş döneminde alınan tedbirler arasında yer almaz? Soğuk Savaş dönemi ne zamandı? İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde, yani 45'te başlıyor. Ne zamandı? 91'e kadar Soğuk Savaş dönemi sürüyordu. Burada bakalım. Briand-Kellogg Paktı değerli arkadaşlar, Briand-Kellogg Paktı 1928'de. Direkt şıkkımız çıktı. Burada tarihler önemlidir.
Mesela bu kurumların, oluşturulan kurumların ne zaman kurulduğunu bilmek zorundayız. Yoksa soruyu çözemeyiz kesinlikle. Eisenhower doktrininin oluşturulmasını diyor değerli arkadaşlarım. Bağdat Paktı'nın oluşturulması 1955 senesindeydi. 55'te. NATO'nun kurulması ne zamandı? 49'daydı. Truman Doktrini ile Türkiye ve Yunanistan'a yardım edilmesi değerli arkadaşlarım. Bu da 47'deydi değerli dostlar. Burada cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Değerli arkadaşlarım, bu sorumuzla birlikte de bu denememizi bitirdik. Umarım sizler için faydalı oluyordur. Hepsi sınav tarzıdır. Her an karşınıza çıkabilir bu tarz sorular. Beni sabırla dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Hepiniz Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.